Ee, sen değiştirmek istiyorsan eğer e, şeyini, gücünü şimdi ne yapacağını söylüyorum.
Good luck, mates. Let's fight together.
E, hani sen de ortada yer var ya, hani ortada şimdi çıkacak uçaktayken o çıktığını ona çıktığı zaman ona basacaksın. Orada dört tane element var. Birisinin başkaları da var. Tamam mı?
Aa iki numara daha yeri mi oynuyor? İki numara yeri mi oynuyor?
Herkes beni takip etsin, bir numarayım. Herkes beni takip etsin, bir numarayı nereye atlayacağımı biliyorum.
Ne diyor? Ben bir güzel yere atlardım.
Şekil şükür araba bile. Dört numara.
Hiçbirinizi takip etmem. Ama vallahi takip edemem.
Dört numara sen bayağı dört numara sen bayağı iyi oynuyorsun.
Takip edemem. Ben.
Dört numara sen.
Hani ben buraya atlıyorum mu buraya? Ha buraya. Benim atladığım yer var ya. Ben orada işte iyi oynuyorum. E yirmi dört gelsin biraz para alacağım ya. Para.
Kocaman atladım. Orada orada çok fazla şey çıkıyor. O yüzden orada çok
Valla ben Pochinki'yi atladım.
iyi oldum.
Oynadım. Yani.
Önceki maçımda da dördüncü oldum. Herhalde üç dört mü öyle bir şeydi. Ee, Poconski'de başladım. Poconski'de oyunu bitirdim. Oha. Sağlık çantası.
Help!
Hadi ya. Adam vallahi hile yapıyor ya. Ben adamla versene beni.
Please recall me. Got it.
Çabuk.
Help!
Çağrı yapacağım.
Sıkıştırdılar adamlar lan. Beni kurtar ne olur.
Numara
Don't give up.
Numara.
Please recall
falan
Your teammates can still recall you.
me. Got it.
göndereceğim gö
Bir numara beni kurtar.
Got it.
Lan kurtarın beni.
göndereceğim çağ
Ya kurtarırsanız ya.
Awesome.
göndereceğim de şey. Bir saniye bir bekleyin.
Awesome.
Plan plan
Dört numara bir bekle. Dört numara benim kurtarın dört numara. Çabuk kurtar beni çabuk.
tamam basacağım şimdi. Bir adam var. Adam var. Şimdi silah var.
Please recall me.
Hadi. Hadi hadi adamlar mı korktun?
Adam
Bot adam daha bot bot.
Got it.
bot mu?
Bot.
Please recall me.
Çağırın
Efendim ben.
Got it.
lan beni.
Tamam. Çağırıyorum.
Kırmızı bölge var ya. Kırmızı bölge olmasaydı direkt çağıracaktım da kırmızı bölge.
Çağır beni çabuk çağır. Boş ver. Boş ver. Delireceğim lan, beni çağır lan. Kırmızı bölge ne? Lan dışında dışında. Bir numara.
Biliyorum dışındayım.
Vallahi sizin... Ha çağıracaktın gidecektim ya.
Please recall me.
Of ya ne yapıyorsun ya?
Got it.
Ben çıkıyorum oyundan ya. Böyle oyun mu olur ya?
Bring up voice chat.
Geliyorum geliyorum. Çağrı açacağım.
O- Orada oraya gitme, öbür tarafa git.
Dur kurtarayım, dur dur dur.
Ben çıkıyorum vallahi, sizin gibi oyunlar oynanmaz ya. Lan arkaya gitsene.
Dur seni kurtarayım dur.
Oğlum geldim. Geldim. Yere geldim.
Please recall me.
Sen çağırma, sen çağırma.
Got it.
Üç numara sen çağırma.
Got it.
Üç numara çağırma. Üç numara çağırma.
Adamlar konuşuyor, ben gitmeyeyim.
Üç numara, üç numara çağırma. Üç numara çağırma. Üç numara çağırma. Orada çağırma üç numara. Bak beni delirtme, çağırma beni, çağırma beni, çağırma beni. Ha?
Beni çağır lan.
I'm recalling a
Aa.
Lan beni çağır, beni çağır.
teammate.
Çağır.
Ya beni çağır üç numara.
Thanks.
Yes.
Ne yapıyorum? Hmm.
Benim olduğum yere atla.
Ben hiç atlayamam. Benim kendi yerime. Buradan silah alayım. Bok gibi de silahlar bulduk Allah Allah ya.
Ben aynı yere attım. Oğlum var ya benim kullanmamla ettiniz.
Bana bir arabayla gelinsene. Hadi. Lan benim önüme nasıl çıkabildi lan? Arkadan önden, arkadan önden.
Üçüncü kill. Ay, ikinci.
Benim yanıma birisi gelebilir değil mi? Bir, bir yere gidiyorum da. Gelirim.
Haberiniz olsun. Herkes e, Boconski'ye gelsin bence. Salak ya.
Herkes aynı yerde duralım ki adamlar bize bir şey yapamaz.
Awesome.
Yanıma gelin, yanıma yanıma.
Oha kanak kapısı bedava.
Aa, bir kişi. Sıkıntı yok.
Benim olduğum yerde milyonlarca adam var.
Ana benimki bu taraf değilmiş. Benim şarjım beş, size söyleyeyim. Şimdi yaptım. Video çekecektim, unuttum ya. Yarın giriyor musunuz oyuna? Bir numara.
Ne?
Yarın giriyor mu oyuna? Yarın video çekeceğim de.
Yarın her gün eğer iyi e, üç video çekersem yar e, yarın gelmeden girerim.
Bak. Yarın on bir gibi on gibi gir. Ben o zaman kalk.
Aynen. Ya o zaman giremem.
O zaman ben kalkıyorum.
O zaman
Yani saat öğlen girer misin öğlen?
girerim girerim. Sen yine on bir al bence en iyisi. Yok, unuttum onu. Güzel dört numarasın değil mi?
Biz kaldık.
dört numara şöyle bir şey yapalım.
Awesome.
Maç bittikten sonra
Bir yirmi, yirmi dört sandım şunu. Ne?
maç bittikten
Benim şarjım az ya, benim şarjım az. Benim şarjım az.
maç bittikten sonra herkes öldükten sonra şöyle yapalım. Ee, birbirimize arkadaşlık atalım. Kabul edelim. Yarın yapalım.
Benim şarjım şu anda dört.
Ne?
Şarjım şu anda dört. Söylemiyorum.
Dört numara. Yanıma gelsene. Sen neredesin? Her güzel yer.
Yanındayım ben onda.
Biri acil yanıma gelmesi lazım.
Sen beni izlersin değil mi? Buz devri de buz devri de çıkaracağım. İzler misin? Buz de yeni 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 video geldi ya. Hani yeni silah geldi ya buz devrini. Hani geldi ya. Ben onu açacağım.
Help!
Seni çağırırım oynarız.
Oğlum şu e, biri dört numara yanıma gelebilir misin?
I got supplies.
Dur can doldurayım.
Çünkü
Nerede içeceğin için.
çünkü bayağı bir adam var burada.
Kaç numarasın?
Bir.
Dört numara beni kurtarsın. Dört numara, dört numara.
Please recall me.
Tamam ya. Oğlum sürekli benden çağrıya istiyorsun.
Valla ben çağıramam. Dört numaraya de. Hayır ne dört numarası şey de. Kaç? İki numaraya de. Bir numaraya de.
Zaten çağırmaya
Numara.
Bir numara bir numara sen yanımda dur.
çıktım bile.
İki numaraya gitsin kurtarmaya. Gitme gitme.
Oğlum ben sırf sizin için.
İki numara sen yanımda mısın? Bir numara gitsin bir numara dur dur. Gitme sen gitme sen. Bir numara gitsin.
Please recall me.
Numara. İki
Got it.
Bir numara beni kurtarsın.
numara sen git.
Bir numara, bir numara.
İki numara sen git.
Elimi gördüm.
İki numara sen git. Çünkü benim olduğum yerde çok adam var. Aa canım bir. Bir. Oğlum ya. Ben çağıramam.
Bin bin bin. Gidelim.
Nasıl yapmam?
Vurma da vurma. Vurma.
Please recall me.
Üç numara. Sana atmak istiyorum.
I got supplies.
Ama atamıyorum.
Gel drop'a gidelim drop'a. Sana çağırırız gel.
Bana yardım et dört numara.
Ederim kanka dur. Sen de canın daha full. Şu drop'a alak gidelim hemen.
Neredesin?
İyi mi oynuyorum ben bir numara iyi mi oynuyorum kötü mü oynuyorum?
Sen neredesin?
Dört numara yanında adam var.
Tamam.
Yanda yanda.
Bana mı diyorsun üç numara?
Ha. Ne kaldı az?
İki numara, iki numara bana mı diyorsun? Üç numara mı diyorsun?
Please recall me.
O adam.
Help!